on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun. Your Charlie sunar. Hı? İlla ki hepimizin sınıfına arı girmiştir. Ama bugün size anlatacağım şey buna sınıfa güvercin girmiş. Evet, sınıfımıza güvercin girdi doğrudur. Şimdi bizim sınıfa nasıl güvercin girdiğini anlatacağım. Ciddi olalım yani. Bakın benim kafama güvercin konsa ben Mucize Uğur Böceği Kara Kedi'nin deki Bay Güvercin'in tam tersi haline dönüş- dönüşüp ee, güvercinlere savaş açardım. <laughs> Yani kim güvercinlere savaş açmak istemez ki? Neyse sıramda normal bir şekilde oturuyordum. Bir anda sıraların çekilme sesini duydum. Meğerse bizim Nisa'nın <laughs> sevgilisi kardeşini göndermiş. Kardeşi de Nisa'ya mektubu iletecekken Nisa'nın kafasına konmaya çalışmış. Nisa da onu <laughs> kovamamış. O yüzden bağırıyormuş. <laughs> Neyse bu sefer normal bir şekilde anlatacağım. Yani olayın en başından anlatacağım. Ben normal bir şekilde dersle alakasız bir şey yapıyorum kesin. Bir anda sıraların çekilme sesini duydum. Baktım meğer Nisa'nın kafasına güvercin konmaya çalışıyor. Normal bildiğimiz güvercin. Daha sonra ise güvercin sıraların çekilmesinden dolayı korkmuş. Şeye çarptı. E, cama çarptı. Daha sonra ise bizim mıstık aldı attı onu. Dışarı fırlattı. Yani hala yaşıyor. Ölmedim yani. Neyse hoşça kalın.